Yakın çek. Bas beli. Fırla. Bekle. Aferin kızım. Aferin.
Sakin.
Çıkar omuzları.
Bas.
Bas kızım bas. Bekle. Aferin.
Geçerli.
Yakın çek Nilda. Süratli. Fırla. Bekle. Aferin kızım. Aferin.
Geçerli.
Yaparsın.
Bas belini. Süratli. Bas. Dirsekleri hemen kitle kızım. İyi çök. Tut. Bekle. Aferin.
Geçer. Sakin.
Yüksek çek kızım. Hırslı.
Sende bu.
Fırla. Evet. Acele etme, topuklara çök. İyi çök. Tut. Bekle. Aferin.
Sende bu.
Süratli ol dizüstü. Hırslı. Fırla. Acele etme. Topuklara çök. İyi çök. Tut. Bekle. Aferin kızım.